Hi guys, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, Ekim ayı arı bakımı yapacağız şu anda. Ekim ayında ne yapılması gerekiyor? Ekim ayında arkadaşlar gördüğünüz gibi kanallara artık girişleri daraltmanız gerekiyor. Yaklaş gel kanka. Gördüğünüz gibi straforla ben buraları daralttım. Çünkü hem havalar artık soğuyor hem de e, sarıcı arılar, yani eşek arılar deriz, sarıcı arı deriz. Bunlar kovana giriş yapıyorlar. Yani çok fazla giriş oluyor bu mevsimde. O yüzden artık tek giriş yaptık. E, girişleri yani tek arının geçeceği şekilde yaptık. Bu şekilde savunmaları daha güzel oluyor. Ve şu anda artık arılarımızın stoklarına bakıp stokları tamamlamamız lazım. Yani arıların eğer on çıta arı varsa on beş yirmi kilo bal olması lazım. Ona göre çıtaya göre, arıya göre içinde petekler dolu olması lazım. Ballı olması lazım. Gördüğünüz gibi ben normalde şurup veriyordum kendim. ikiye bir oranında, yani iki şeker, bu mevsimde iki şeker bir su şeklinde koyu şurup veriyordum. Ama şu anda zamanım yoktu. Direkt şey yaptım. Invert şey yaptım. Hem de bazılarının stokları iyi değil. Direkt stok çeksin diye, direkt peteklere koysun diye invert şurup aldım. Şu anda buna artık hemen şerbetimizi verelim. Zamanım da az benim. Böyle mi çıkıyormuş acaba? Herhalde dökülür.
Şurayı mı çıkarman lazım ucunu?
Anlamadım ki. İlk defa şu anda invert'i ilk defa aldım ben.
Hah. Şey ya, sıvı yağ gibi düşün.
He, aynen aynen. Evet.
Aynen.
İçinde bir tane daha varmış.
Hmm.
Bunu da çekmek lazım.
Aynen öyle.
Tamam, şu anda bunu örteyim.
Hazır.
Hemen hızlıca. Geçen hafta arkadaşlar kek verdim. Onları çekemedim. Bayağıdır çekim yapmıyorum. Ama arıların mevcutları bazıları düştü. Yani altı çıtalar üç çıtaya kadar sıklaştırdım. Yani düşmesinin sebebi de bu. Kanka sen önden mi çekim yapsan daha iyi, fark etmez ya. İstediğin yerden yap. Şimdi. Gel gel yaklaş biraz. Oradan olmaz. Yaklaş. Arı sokmaz, merak etme.
Kameramanımız ilk defa arılara bu kadar yaklaşıyor. O yüzden biraz çekiniyor.
Korkuyoruz. <laughs>
Arıları sen de yakından göreceksin. Güzel çekiyor değil mi şu anda?
Hı hı, güzel güzel.
Bu çuvalları değiştireceğim arkadaşlar yarın. Bakın arının, çek kanka yakından çek. Mevcudu böyle sıkı. Yani ne kadar sıkı girerseniz o kadar iyi. Evet, güzel oldu. Şöyle bak, görüyor musun? Kaç çıtaymış bu? Ha, dört çıtaymış bu arada. dört çıta iyi. Ben üç çıta sanmıştım bunu. Çuvalı tam kaldırmamışım demek ki. Arkadaşlar haftaya ya da bu hafta da olabilir, en başa bir strafor koyacağım. Çünkü daha sonraları artık çok fazla açmam. Buraya bir strafor, buraya bir, şuraya da bir strafor koyarım. Bu şekilde kapatırım. Kek ne olmuş mesela? Keke bir bakalım. Keki yiyorlar mı? Evet, güzel yiyorlar, görüyorsunuz. Tütsü yapmadık. Çok gerek yok diye.
Keki açınca dağıldı hepsi. Ama şuradan giriyorlar.
Hmm, girer biraz. Girer.
Yuvalarını biliyorlar.
Gönül isterdi ki bunları oturmamış bunu.
Oturmuyor da. Ha, şimdi oturdu sanki.
Evet. Kapak biraz uyumsuz.
Oturdu ya şu an güzel.
Tamam, şu anda güzel oldu.
Aynen öyle.
Sırasıyla.
<clears throat>
Çuvalımız çürümüş ama gördüğünüz gibi paramparça olmuş. Hiç iyi değil. Gel kanka, buna da yakından gel. Hiç korkma, arılar öyle şey yapmaz yani. Saldıracak bir arı değil. Benim arılar sakin.
Yok yok, saldıracak bir arı değil ya. Sakin bunlar. Kekiyle oynarsan da alıyorlar sadece.
Evet, gördüğünüz gibi bunu da sıkılaştırdım. Sıkılaştırdığım halde üç mü? Bakayım en solda var mı? bir.
Altı şu an. Yok yedi.
Şurada bir çıta daha mı var? Evet, bir çıta daha var.
Yok tahta o.
Şurada çıta.
Yok ya tahta.
Yo, tahtaymış aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çıtalık bir yer.
Yedi yedi.
Ha, daha da sıkılaştırayım dersem altıya düşer de. O kadar da zaten sıkılaştırdıydım ben bunu.
Şu döktüğün yer kaç? Ne kadar alıyor? Kaç gram alıyor?
O bir litre alıyor sanırım.
Bir.
Hı hı.
Elindeki beş litre mi?
altı buçuk litrelik bu şurup.
Altı buçuk. O zaman hepsine yeter.
Yok, yetmez hepsi.
Yetmez mi?
sekiz kovan var bende.
Hmm. Ya da yarım yarım dolduracağım bir ikisini.
Ya şöyle çok eksik olanları biliyorum. Bazılarının tam olan kovanları biliyorum. Yani ballı kovanları biliyorum.
Bu şey zaten yarısı doluydu sanki. Hemen doldu.
Bu, bunlar yarım, aşağı kadar değil. Bunlar yarım yemlik olarak geçiyor.
Hmm.
Şöyle şu boyda bir şey altına.
Anladım. O yüzden hemen doldu.
Aynen. İlk kovanla arkadaşlar, bu kovanımı ben ee, ne zaman arı bölme yapmıştım? Videosunu attım mı hatırlamıyorum ama Eylül ayında dokuzuncu ayın ortasında falan bölme yaptım. Komşumuzun arısı çok güzeldi. Ondan günlük yumurta aldım. Ve anası çıktı. Çiftleşti. Kendi anasını çıkarttılar. O yüzden bunlara daha bir özel, hani kışı çıkartmak istiyorum bu arıların. Çünkü seneye görmek istiyorum. Seneye nasıl bir verim alacağım. Komşumuzun arısı çok güzel bal yapmıştı. Benimkilerinden neredeyse on kat daha iyi yapmıştı. Evet, beş çıta. Bunun da anası şey, komşumuzdan aldığım arı. Bunu da güzel dolduralım sonuna kadar. Bunlar balı döşesin. Yani şerbeti döşesin. Aç kalmasınlar kışın.
Onlar içinden çıkabilir mi?
Çıkar çıkar.
<laughs> Ah.
Zaten hızlıca yiyorlar.
Yok şeyin içine düşüyor ya.
Aha.
Şerbetin içine düşüyorlar ya.
Onlar, bunlar şimdi bir saat sonra arkadaşlar çekiyor. Geçen test ettim. Tam bir saatte çekiyorlar, boşaltıyorlar. O döktüğümüzü bir saat içinde ter, tertemiz yapıyorlar, biliyor musun?
Çalışıyorlar ya.
Tamam şöyle. Şu an şu altı buçuk muymuş ya? Bu kaçmış ki acaba? Altı buçuk dediler bana, bayağı azaldı bu.
Beş gibi duruyor ama sanki.
Bilemedim ki. Üzerinde herhangi bir şey yazmıyor.
Yazıyordur ama.
Son kullanım tarihi ne zamanmış? iki bin göremiyorum.
Tarihi çok değişik basmışlar. on beş iki bin nasıl basım yapmışlar ya? Tersten basmışlar biliyor musun? İki türlü dokunmuyor. Anlayamadım yani. Bu kovanın da çok güçlü, evet. Bakın bu bayağı şey yoğun bir arı. Varroa ilaçlamasını ben zamanında güzel yapmıştım arkadaşlar. Evet, siz şimdi kimyasala karşı olduğunu söylersiniz. Rulamit diye şeyle yaptım. Rulamit de yaptım yani, amitrat içerikli. Ama güzel şey yapıyor da. Ya biraz da acemiyim ben, o kolayıma geliyor, onun için Rulamit'le yaptım. Yeter bu kadar buna. Şimdi diğerlerine kalsın çünkü. Şuradaki iki kovanımın şeyi çok az. Ee, stoğu çok az. Balı. Onlara dolu dolu vermek istiyorum. Şeyden kapanmıyor.
Çuvaldan mı?
Yok. Kek var ya. Kekten dolayı kapanmıyor bu şey. Kovan kapağı. Şöyle yapalım. Gidelim. Bakın arkadaşlar. Şuradaki <laughs> üç kovanın özellikle şu ikisi sanırım. Bu arada şunu almam lazım benim buradan. Bunların stoğu çok azdı. Bunları güzel şerbetlemiştim ama. Bu da üç beş. beş litreye indirmişim bunu. Yani kışı atlatır diye ben bunlardan ümit ediyorum. İnşallah atlatırlar. Geçen sene acemiydim. İlk başlamıştım bu hobiye. O zaman ilacını düzgün yapmadım. Balını geç aldım. Arıya bal bırakmadım. Stok yapmadım. O yüzden geçen sene teki kovan terki oldu. Rula şeyden dolayı, arı bitinden dolayı, varroadan dolayı.
Şu anda benim arılarda arkadaşlar şey gözükmüyor. Varroa gözükmüyor. Rulamit'te üç kez, yani dört beş gün arayla üçer kez ilaçlama yapmıştım. Belki dört beş de olabilir. Baldan sonra. Yani bal, bal sağımı yaptıktan sonra. üç beş aynen, bu da beş çıta. Güzel. En, en aşağı dört çıta olan var da benim şey bitti yalnız. Bu altı buçuk litre değil sanırım.
Bu grup çok heyecanlı.
Gel gel, bir şey yapmaz gel. Vurmazlar.
Ama öncekiler dağılmadı. Bu bayağı bir dağıldı bak.
Bu biraz aç olduğu için olabilir.
Ha bitti mi şey?
Şeyimiz bitti. Kaç kovana yaptık? üç beş.
dört.
Demek ki beş litreymiş. altı buçuk litre.
altı oldu.
Acaba altı kilo falan da şey mi ki? Hani litre olarak beş litrede altı buçuk kilo mu? Ağır yani, bu biraz yoğun ya.
Hı hı.
Öyle de olabilir yani.
Da bazılarına yarım döktün ama bunlara tüm döktün. Bu da bayağı doldu.
O zaman bizim yemlikler bir litre değil, bir litreden fazla mı? Şuna bakalım bir ya.
Olabilir.
Şunun şeyine bakacağız şimdi. Stok var mı yok mu? Kapağını örtelim bir. Bunun şeyi yok muymuş üstüne? Şu en sağdaki kovanım da arkadaşlar. Onun balı güzeldi. Zamanında ben baktım ona. Evet Melih Bey.
Evet Muhammed Bey.
Şimdi çıtaları kaldıracağım. Korkma, tamam mı? Bir şey olmaz.
Merakla izliyoruz sizi.
Evet, bayağı güçlü bir arı. üç dört beş altı yedi. yedi çıtalık bir arı. Bunun bir sonra bakacağım arkadaşlar. Buna çünkü şerbet yetmedi. Son çıtaya baksam anlarım zaten büyük ihtimal. Kan az sağdan çek olur mu? Önde olursan arı daha çok gelir. Heh. O kovanın önünde dur aynen. Bu kovanın önünde durma. Ben o yüzden arkadan bakıyorum. Arıya hiçbir zaman arkadaşlar önden bakılmaz yani kontrol ederken.
Ya güzel, yeter bence. İki tarafta da arının yoğunluğu güzel zaten. Arı yani yedi çıtaya kadar basmış. Gördüğünüz gibi bal da iki tarafta da neredeyse ortalar ballı. Ve aşağı gözler de ballı zaten. Yan çıta daha çok ballı. Yani şerbet yetmeseydi sıkıntı olmamış buna. Yine de bir iki damla şerbet dibinde kaldıysa verelim. Aynen, birazcık kalmış. Bak şimdi damlayanları nasıl emecekler. Bak görüyor musun nasıl emiyorlar? Çekiyor mu onları?
Tabii canım. <clears throat>
Kapatıyorum artık, yeter.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunlara bir de şey aldım. Getirmeyi unutmuşum. Ee, formik asitli çubuk muydu ya? Oksal, oksalit asitli çubuk. Ondan almıştım ama getirmeyi unuttum. Onları yarın koyacağım. Şey olur. Hani son bir varroya son bir darbe olacak. Son darbeyi de yaptıktan sonra ha, straforlar koyacağım. Her iki tarafa strafor alacağım. Bir de bunların üstüne branda çekeceğim. Ne zaman çekerim? Bir iki hafta sonra çekerim. Ya da işte yani tek tek branda mı alsam, kovana özel yapılan brandalardan mı alsam, o kadar maliyete gerek var mı? Elimde branda da var. Bilmiyorum, göreceğiz. Bakalım, hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.